Arefe gecesi namazı. Yani ne zaman? Cumartesiyi pazara bağlayan gece. Beş selamla on rekat kılınıyor. Namazın efendim e, izahı burada yapılmıştır. Arefe gecesi namazında pazara bağlayan gece e, bu on rekatlık namazda da beş kere Kureyş suresi okunuyor. Tarifi burada yapılmış, sayfa seksen. En mühim mesele, yani Arefe günü bu sene pazar. Ben aslında istedim, ikindi de burada pazar buluşsak dedim. Sonra biraz bir şey sohbet edelim. Kısa da olsa dualar, Arafat duaları, Arafat'taki hacılara teşebbühen, benzemek için. Bir kere Yeni Bosna'da yaptık bunu. Belki yirmi sene mi var ne kadar? yirmi, yirmi, yirmi beş sene var. Bir kere Yeni Bosna'da toplanmıştık ikindide. Ta ondan beri senelerde yapamadım. Ee, İbn Abbas Hazretleri bunu şey yapıyor, tavsiye ediyor. İbn Abbas Taif'te yapardı. Hacca gelmezdiği sene Taif'te camide toplardı milleti. Sahabeden yapanlar olmuştur. Hacılara benzemek üzere dualar ve zikirler, ilanlar yapılıyor, dualar yapılıyor. Arefe günü namaz kılınıyor. Bu namaz dört rekattır. E, sayfa seksenin sonunda bu namaz zikrediliyor. Peşine de çok önemli bir istiğfar vardır. yetmiş kere yapılıyor. Estağfurullah li velil müminine vel müminat. Bu çok önemlidir Arefe günü hakkında. Sonra Arefe günü öğlenle ikindi arasında dört rekat kılınıyor. Her rekatta elli kulüvallah okunuyor. Sevapları da ne saymakla bitiyor, ne yazmakla bitiyor. Bu hadis-i şerif Abdülkadir Geylani rivayet ediyor. Bu namaz Arefe günü yani pazar öğle ile ikindi arasında kılınıyor. Yani hakikaten bu eşsiz bir namaz yani. Görülmemiş bir namaz bu. Sayfa seksen birde tarif ediliyor. Allah Teala okudu. Kur'an-ı Kerim'deki işte her harfe mukabil cennete şu kadar hizmetçi veriyor, şu kadar köşkler, şu kadar saraylar, iki kanadı yakuttan, gagası altından, yetmiş bin kanadı bulunan büyük bir kuş geliyor. Efendim, Arafa ehline merhaba diye nida diyor. Mahşerde onu da o Arafat ehlinden sayıyor, onlarla birlikte ayırıyor. Yani kabrinde cennet kapıları açılıyor. Cennet ona gösterilecek. Ne olur kıyameti kopar ya Rabbi. Bir an evvel çıkalım gidelim <laughs> cennete diyor. O kadar müjdeler alıyor. Arafe günü yani pazar günü öğlen ikindi arası bu dört rekatı kılan. Bunun tarifi seksen birinci sayfededir ama tarife uyun. Yani ben şimdi nasıl anlatayım? Çok bu ara namaz şeyi çoğaldı. Siz tarife uyarak hareket edin. Kılınma tarifini. Sevapları bilmeseniz de olur. Sevapları bilmeseniz de olur. Namazın tarifini bilin. Düzgün kılın. İnşallah Rahman. Kabrine konulduğu zaman Kur'an-ı Kerim'de kaç harf varsa her harfe mukabil bir nur geliyor, parlıyor. Mahşere kadar nurun devam eder. En mühim mesele kabirde karanlığa düşmemek. Allah cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin.
Ondan sonra yine burada, yani bu namazların hepsi kılınması lazım. Arefe gününün namazı üç tane. Üç rivayet var. Bunların üçü de kılınabilecek şeyler. Böyle kılınamayacak derecede zor bir şey, bin rekat, yüz rekat da yok. Bunların hepsi kılınır. İşte Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet ediliyor. Orada da iki rekat kılınıyor. Her rekatta işte efendim üç Fatiha, sonra üç Kafirun, e sonra o bu da yüz kere ihlasmış. Maşallah. Ama zaten bu namaz şeyin içine giriyor. Demin dediğim namazda ne var? Kaç rekat var? Dört rekat. Her birinde kaç ihlas var? elli ihlas. Ne etti toplamı? iki yüz ihlas. iki yüz ihlas hakkında o kadar hadis var ki bir cilt kitap çıkar. elli ihlasa ayrı var, yüz ihlasa ayrı var. Hadis bunlar hep. iki yüz ihlasa. Yani af olmamak mümkün değil yani. Zaten Arafat'ta hacılar hepsi af oluyor. Seni mi affetmeyecek Allah-u Teala? Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Haza yevmun, bu Arefe günü öyle bir gündür ki men meleke fihi sem'ahu ve basarahu ve lisanehu. Gözüne sahip olan, namereme bakmayacak. Arefe günü, pazar günü. Kulağına sahip olan, yalan, dedikodu, gıybet bilmem, çalgı türkü dinletmeyecek. Diline sahip olan, gıybet, dedikodu, haram, yalan, dolan, fuzuli, mala yani konuşmayacak. Arefe günü ya, pazar günü ya, sade. Kim sahip olursa gufira lehu, kesinlikle af olacak. Resulullah buyurdu, bugün öyle bir gündür ki kesinlikle bağışlanmak isteyen gözüne, diline, kulağına sahip olacak. Ve şeytan bir Bedir günü perişan oldu. Allah'ın melekleri inince hor oldu, hakir oldu, rezil oldu, kovuldu, kaçtı. Ve Bedir'de kafirler orada yenilince çok üzüldü. İkinci de Arefe günleri, hacılar Arafat'tayken şeytanı görsen diyor hadis-i şerifte, Arefe gününden daha kızgın, daha sinirli, daha zelil, hor, hakir hiçbir günde görülemiyor şeytan. Çünkü neden bakıyor ki Arafat'taki hacılar bütün günahları affolunca, ya diyor bazısına kırk sene yaptırmış o günah. Bazısını elli sene günahkar Arafat'ta affoluyor. Bir daha da gerisi tertemiz oluyor. E şeytan bir daha nereden elli sene adama günah yaptıracak? Onun için şeytanın ticaretinin bozulduğu gün bizim kâra geçmemiz lazım inşallah. Düşmanı, baba düşmanını üzmemiz lazım. Dostumuz Allah'ı sevindirmemiz lazım. Biz affolsak Allah sevinir. Şeytan üzülür. Onun için Allah dostları öyle diyor. Ya Rabbi, beni affetmezsen şeytan sevinir, Resulullah üzülür. Beni affedersen Resulullah sevinir, şeytan üzülür. Kurban oldum sana Allah'ım, dostunu sevindir, düşmanını üz ya Rabbel alemin diyor. Nasıl dua etmeyi öğrenmişler, öğretilmişler, farkında mısınız? Hiç böyle bir dua bize nasip oluyor mu? Yani adamlara Mevla ilham ediyor işte, dua bu.
Evet. Ondan dolayı Arafe gününün fezaili bitmez tükenmez. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Kainatın efendisi buyuruyor. La yebqa ahadun yevme arafe illa gufira leh fi kalbi miskalu zerretin min iman. Kalbinde zerre kadar iman bulunup da benim ümmetimden Arafe günü günahı af olmamış bir fert kalmaz diyor. Bu sefer şaşırıyorlar. E dedi ki bir zat, ya Resulallah, li ehli muarrafin haza, ya Resulallah, emlin nâsi amme. Bir müjde verdin ama Arafat'taki hacılara mı verdin? Bütün ümmetin insanlarına mı verdin? Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, la, ben bu hadisin ilk gördüğümde o kadar heyecanlandım. Üst satırlara bakmadan hemen altına baktım ne gelecek diye. Çünkü çok heyecanlandım. Arafat'a nasıl gideceğiz? Senelerdir gidemiyoruz. Arafa gün. La, sadece Arafat'taki vakfecilere değil, bellin nâsi âmme. Bütün ümmetim dünyanın neresindeyse Arafa günü Arafat'a hacılar çıktığında zerre kadar iman olup af olmayan kalmayacak. Çok büyük müjde var. E bari af olmaya biraz namzet olalım da kardeşim ya. Tevbe edelim. İstiğfarat mınkızı okuyalım gecelerinde. Gündüzleri bu nafile namazları kılalım. Sonra oruçlarımızı tutalım. Öyle mi?